Kankiletto. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator'da şey balon keçi, bez bebek keçi ve babuşka keçi nasıl göstereceğim. Ve geliyorsunuz babuşka keçi için. Arkadaşlar. Hop, buraya geliyorsunuz değil mi? Şurada polis var. Bunu yalıyorsunuz. Heh, yaladık. Gel. Niye gelmiyor? Dilim koptu. Şu polisi yala. Ya bir de şimdi bununla mı uğraşacağız? Çok güzel oldu. Oho. Ya keşke öyle yap yapmasaydık. Uh be. Uh. Hala mı peşimde o? Tamam, benim peşimde değil. Polisi. Ha, ben yapmadım. Bundan saldırma da. Ne alıyorsunuz arkadaşlar? Böyle. Bunu getiriyorsunuz balona. Tamam mı? Hop, bunu buraya koyun. Gaz bidonlarını topla diyor. Gaz bidonları dediği de şu. Onu bulamam şimdi. Gaz bidonları şurada. Bu burada. Uyarıyorsunuz. Bir tane oraya takıyorsunuz. Kilit açıldı. Balon çiçeği. Evet. Balonu. Şimdi ise bez bebek. Şu denek getir yeri var ya, burada diyor ki bir tane den denek getir diyor. Denek dediği de insan yani. Dakika. Yala. İnsan getirebilirsiniz. Yani burası açılıyor. Buraya sokuyorsunuz. Açıldı bez bebek çiçeği. Şimdi ise babuşka çiçeği.
I'm not gonna judge.
Şöyle gidelim.
Uh, really.
Hop, buraya geliyorsunuz. Hı.
Everybody on the floor!
Ay, matkabı unuttuk. Ama bir tane matkap geliyor. Getiriyorsunuz. Şurada bir sürü matkap var. İlerliyorsunuz.
Arkadaşlar. Böyle getiriyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Matkap getiriyor. Zaten matkap getirdik biz. Error verecek. Bisliyordum zaten. Biliyordum error vereceğini. Ve hep bayılıyor. Burası açılıyor. Ondan sonra ben böyle yavaşça gidiyorsunuz. Şu yemekleri yediğinizde karnınız falan böyle çok kötü oluyor. Ki açıldı babuşka keçi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoda üç tane keçi almayı gösterdim. Bay bay.